Safiye Soyman'la Faik Öztürk. Valla bayılıyorum ama sevenleri çoktur. Ancak Safiye Soyman öyle bir açıklama yaptı ki sosyal medya karıştı. Yer yerinden oynadı, bak onu söyleyeyim. Benzer bir açıklamayı yanılmıyorsam Kibariye de yapmıştı. Erkektir aldatır. Yani aslında açıklamanın özü bu. Dedi ki yani Faik beni aldatıyorsa, benim haberim yoksa aldatsın. Bana saygı duysun yeter. Yani bu <laughs> arada tabii yani hem aldatıp hem nasıl saygı duyuyor orası ayrıca ironik. Yani aldatan bir adam saygı duymuş olur mu? Orası da bir soru işareti. Tabii sosyal medyada da yer yerinden oynadı. Biz de sokağa çıktık, sorduk. Gerçekten haberiniz yoksa erkeğin sizi aldatması doğru mudur, değil midir? Cevaplara bakalım.
Hiç aldatıldınız mı daha önce?
Bilmiyorum. <laughs> İtiraf eden olmadı. Gurur meselesi. <laughs> Çaktırmazsa bilemiyorum tabii.
Eşinizi hiç aldattınız mı?
Hayır, kesinlikle.
Aldatıldım.
Yakaladınız mı?
Çok.
Ne yaptınız?
Yüzüne tükürdüm. Yarabbi şükür dedi.
Aldattınız mı?
Olmuş olamaz. Evet, yapmışımdır.
Safiye Soyman ve Faik Öztürk çifti. Türkiye'nin en renkli çiftlerinden bir tanesi ikili. Aldatma mevzusuyla gündeme gelmedi ancak Safiye Soyman'ın çok tartışılan bir açıklaması oldu.
Benim haberim yoksa yapıyorsa yapıyor. Ama bana hissettirmesin. Bana saygı duysun. Her erkek yapıyordur. Yapmıyor diye bir şey yok.
Kesinlikle katılmıyorum. Öyle bir şey yok yani.
Seven erkek karısını aldatmaz. Ben bunu bilirim sadece. Aldatıyorsa aldatıyorsun diye bir şey yok. Erkeklerin genelde hepsi böyle aldatır. Erkek milletin genetiğinde var bu. Değiştiremez.
Kesinlikle yakalanıyoruz yani ya. Siz kadınlar yani yakalanmıyorsunuz ama biz yakalanıyoruz çoğu zaman.
Faik beni aldatırsa, benim haberim olmazsa yaparsa yapsın dedi. Sokak ikiye bölündü.
Normal değil. O düşünceye sahip olmamak gerekir bence.
Ben Faik Bey'in telefonuna bakmam, karıştırmamam lazım. Eğer ki geçinmek istiyorsanız, seviyorsanız onu çok karıştırmayın.
Ya haber olmasa sıkıntı yok yani.
Peki erkekler yakalanmadan çapkınlık yapabiliyor mu, becerebiliyor mu bunu?
Bence hayır.
Bir kısmın mantalitesi böyle, evet.
Ama size belli ediyorsa, gözünüze gözünüze sokuyorsa o zaman hadi Allah diyeceksin.
Hiç aldatıldınız mı?
Evet.
Ne yaptınız peki?
Maalesef affettim. Gözümün önünde oldu zaten her şey.
Eşinizi hiç aldattınız mı?
Hayır, kesinlikle.
Yanınızda diye mi söylemiyorsunuz?
Yok zaten eşime bağlıyım da eşimden başka kimsem yok zaten.
İlla ki duyarım yani onu, affetmem.
Benim neyimi aldatıyorsun? Ağzım eğri gözüm kör mü? Neden aldatma gereğini duydun? Şu kadından beni aldatıyorsun dedim ya, şununla mı? Ha ben hakir görmüyorum, aşağılamıyorum. Ama aldattığın insan değişsin.
Yalnız bu hanımefendiye <laughs> bayıldım. Ya birkaç kez aldatmış. Ne yaptınız? Yüzüne tükürdüm yani. Her seferinde tü tü. Yani aldatmayın. Vallahi aldatma. Ben aldatmadım. Hiç. Asla. Gerçekten de sevmem. Kadınlarımız başımızın tacı. Bu arada Tuğçe'nin de ellerine sağlık. Vallahi çok güzel habere imza atmış. Ankara Haber Merkezimizden Tuğçe, kesinlikle aldatma yok. Kadınlar başımızın tacı. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz? Vallahi bana bir yazarsanız haberin sonunda yüzde vereceğim. Instagram'dan Karaer Caner bir yazın.